Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Garanti Bankası mobilimizden kredi kartı veya banka kartımızın internet alışverişini nasıl açabiliriz veya internet alışverişini nasıl kapatabiliriz, bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar biz ister kredi kartı olsun ister banka kartı olsun ikisinin de internet alışverişini Garanti Bankası mobilimizden açıp kapatabiliyoruz. Ee, bunu yapmamız için öncelikle Garanti Bankası mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın ben şu anda ana sayfa bölmesindeyim. Hemen en altta ikinci sırada hesap ve kart seçeneğimiz var. Hesap ve karta basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın hemen ikinci sırada kartlar seçeneğim var. Hemen kartlara basıyorum. Kartlar seçeneğine bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın iki bölme karşımıza çıkıyor. Kredi kartları ve banka kartları. Biz hangi kartımızın internet alışverişini açacaksak onun üzerine basıyoruz. Eğer kredi kartlarını, kartımızın internet alışverişini açıyorsak bakın ben şu anda kredi kartları bölmesindeyim. Hemen kredi kartımızın üzerine basacağız. Ben banka kartımızın internet alışverişini aç- açacağım için arkadaşlar hemen sağ taraftaki banka kartlarına basıyorum. Hemen benim burada banka kartım görünüyor. Banka kartımın üzerine bastığımda arkadaşlar bakın hemen en altta internet üzerinden alışveriş var ve benim şu anda internet alışverişim kapalı. Şu an mesela ben bunun üzerine bastığımda bu butonun arkadaşlar e, hemen bana diyor ki kartınızı internet üzerinden alışverişe açmak istediğinize emin misiniz? Evet yaptığımda arkadaşlar bakın benim şu anda internet alışverişim açıldı banka kartımın. Hemen bunun üzerine tekrar bastığınızda ise arkadaşlar zaten internet alışverişinizi tekrar kapatmış oluyorsunuz. Siz de bu şekilde Garanti Bankası mobilden e, kredi kartı veya banka kartınızın internet alışverişini açıp kapatabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.